Arkadaşlar, az önceden şimdiye geldik. Yeni bir oyun yapacağız. Math Reaction. Nedir bu oyun? Matematikte dört işlem gibi düşünebilirsiniz. dört işlem çözme oyunu olacak. Hemen yeni proje, projemizin versiyonunu seçtik. İki boyutu seçtik. Geldik, bunun adını da matematik yapabilirsiniz direkt. Create Project dediniz. Ve oyununuzun açılması lazım. Bitmiş ekranımız bu şekilde gözükecek. Deneyelim, çalışıyor mu? Evet, nedir cevabı dokuz. Nedir cevabı üç. Soru bildiğimiz sürece devam ediyor. Eğer yanlış bilirsek mesela oyun yeniden başlaya gidiyor. Yeniden başladım, tekrardan devam ediyoruz. Bu şekilde hızlıca. Biz tabi bunlara şu an süre eklemedik mesela. üç saniye içinde buna cevap vermeniz gerekiyor gibi bir şart eklemedik. Bunları gene size bırakıyorum. Bu ne kadar yapmak istediğiniz size bağlı. Çünkü çok basit bir sistem bu. Yani nerede kullanırsınız tam emin değilim. Sadece size mekanikleri göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, ne yapacağız? Hemen yeni bir sahne oluşturuyoruz. Sahne oluşturalım, adını sallayalım. Açtık, boş sahnemiz geldi. Kameramız burada, ekranımız boş. Gittik geriye çünkü bizim kamerayla işimiz yok. Bu oyunda Canvas'ta oynayacağımız bu oyun. Hemen bir canvas ekledik. Geldi canvas'ımız. Ne yaptı burada? Baktık ne eklememiz gerekiyor. Bir adet score text ekleyeceğiz. U I'den text, text mesh Pro'yu seçeceksiniz. Buna ilk defa tıkladığınız zaman muhtemelen ekranınıza böyle import et diye seçenek gelecektir. Ona import et'e tıklayın tabii ki. Bu paketi oyununuzun, projenizin içine import etmek için gerekiyor. Adını score text yapalım. Bir önemi yok doğru yazıp yazmamamızın. Şuradan middle center yazan kısmına geldik. Shift veya Control Windows bilgisayarlarda, MacBook'larda Option. Tıkladık. Şurada şöyle değişiklikler geliyor. Üsttekini seçtik. Sonra Position Y yazan kısma eksi yüz elli dedik. Nerede duruyor? Burada duruyor. Biraz daha yukarı çekebiliriz. Eksi yüz olsun. Tabii yazamadık. Eksi yüz oldu. Buraya da skor beş mesela veya eşittir demeyelim de şöyle beş diyelim. Nasıl gözüküyor bakalım. Auto size diyeceğiz. Ortalamayı seçeceğiz. Score text'imiz hazır.
Şimdi bizden bir de bize bir adet question text, soru metninin yazılacağı alanı, objeyi istiyor. Bir adet daha text object oluşturuyoruz. Adını question text yaptık. Böyle oyunun ortasına durabilir aslında bu ama tabii yapacağımız ayarlamalara bağlı çünkü buraya butonlar sığmayabilir. Şöyle biraz yukarı doğru yapın. Örnek olarak da şuraya bir artı bir eşittir üç yazın veya yirmi üç yazın tabii. Ortalamayı seçtik. Nasıl gözüküyor baktık. Tamam. Bizden şu an başka ne istiyor? Position'ını eksi üç yüz yapın diyor. Çok aşağı gitti. Olmaz. Biz bunu böyle bırakalım. otuz beş olarak kalsın. Butonları ekledikten sonra gerekli değişiklikleri yaparız. Gene şimdi canvas'ın içerisine bir adet boş object oluşturacağız. Create empty yazdık. Adını da answer buttons group. Cevap butonlarını tutacak olan obje. Yani bu. Bütün o butonlar bunun içinde tutacağız. Düzenli durması için buna şimdi bir komponent ekleyeceğiz. Nedir o komponentin adı? Buna tıkladınız. Buradan vertical dikey, az önce mesela bir, bir önceki oyunda, az önce tabii ki bir önceki oyunda burada neyi kullanmıştık? Grid layout group kullanmıştık. Izgara halinde düzenliyordu. Bu mesela ızgara değil, bu direkt dikey olarak, vertical olarak düzenleme yapıyor. Alt alta sıralıyor yani kısaca. Bunu ekledik. Sonra bunda ya eklememizi istediği bazı ayarlar var. Onları hemen yapıyoruz. Spacing yazan kısma kırk yazmamızı istiyor. Padding yazan kısma elli yazmamızı istiyor. Bunları oyunun başlattıktan sonra değişebiliriz. Şu upper left'i middle center yapmamızı istiyor. Buradaki değişiklikler tamamen sizin şuradaki sahnenizle alakalı. Bunlar mesela benim bende yaptığınız şekilde yaptığınızda sizin oyununuzda bu işe yaramayabilir. Veya butonlar birbirine girebilir. Her şey birbirine karışık gözükebilir. Burada yapacağınız ayarlarla onları düzenlersiniz. Mesela spacing buradaki objeler içindeki mesafe demek oluyor. Şöyle ki hemen içine bir adet buton ekleyelim. Sonra bu butondan birkaç tane de ekleyelim. Mesela otomatik olarak buton, butonları böyle sıralamış oluyor. Biz bu oyunda üç buton kullanacağız. Mesela bir tanesini silelim. üç buton olduğu zaman bu şekilde neredeyse ekranın alt sınırında gözüküyor. Mesela nasıl düzenleyeceğiz bunu? Geldiniz answer buton grubu tıkladık. Mesela spacing yazan kısmı azalttığımız zaman butonlar birbirine yaklaşıyorlar. Gördünüz mü? Bu bunu ayarlıyor. Şimdi bunu kırk yapabiliriz ama bunun şu kısmı değişmemiz lazım sanırım. Heh, biraz daha şöyle on olsun mesela. Böyle dursunlar. Veya bu sizi rahatsız ediyorsa bunları birbirlerine yakınlaştırabilirsiniz. Şunu mesela eksi elli yapın. Daha yakın gözükürler birbirlerine. Biz şimdilik yapay zekanın yazdığı haliyle gidelim. kırk demiştik. kırk olsun. Tamam, bunu oluşturduk. Butonları biz şimdi oluşturmuş olduk zaten. Bunların sadece isimlerini değiştirelim. Answer buton bir yapacağız. Hemen şuradan bunu kopyaladık. Diğerlerinin ismini de bir, iki, üç şeklinde düzenleyeceğiz. iki olacak. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Daha önce bahsetmiştim. Bu hiyerarşi düzeniyle alakalı bir şey. Hiyerarşimiz düzenli dursun diye yapıyoruz. Yoksa isimlendirmeseniz de olur. Ama disiplinli çalışmak anlamında işe yarıyor. Şunların isimlerini de rastgele sayı yazın. Nasıl yazacağını görmüş olursunuz. Bir hata var mı? Yazılar sığıyor mu, sığmıyor mu? Bunları görmeniz için onları yazın. Denemiş olursunuz. Şimdi butonları ekledik. Bizden şimdi Game Over Panel istiyor. Game Over Panel'i gene Canvas objemizin içine oluşturacağız. U I'ye geldik. Bir adet panel seçtik. Adına da Game Over Panel yazdık. Görünürlüğünü yüz elli yapalım. Rengini biraz böyle siyah kaçalım. Kararmış olsun ortam. Bunun içine bir adet tabii ki metin ekleyeceğiz. U I TextMesh Pro. Neyse, buna isim vermesek de olur. Çok kullanacağım önemsiz. Oyun bitti. Yeniden başlayın. Yazalım. Biraz büyütelim şöyle yukarı doğru gitsin. Auto size yaptık. Ortaladık falan filan. Tamam. Nasıl gözüküyor? Böyle gözüküyor. Hatta bu Game Over panelin aynen tıklayın. Şuradan en alttaki alfa değerini yüzde yüz arttıralım. iki yüz elli beş yapalım. Böylece arka planda hiçbir şey gözükmeyecek. Sonra bu Game Over panelin içine bir adet buton ekliyoruz. Yeniden basla butonu. Butonu oluşturduk. Aşağı çekelim. Biraz büyütelim. Çekelim. Çekelim. Şöyle dursun. Buraya da yeniden yazamadık tabi. Yeniden başla yazdık. Auto size yaptık. Ortalama baktık. Böyle gözüküyor. Şu an sizde de Game Over panel açık olduğu için oyununuz sahnenize bu gözüküyor olması lazım.
Bunu kapattığımız zaman burası açılıyor. Sizde de şu an bu şekildeyse doğru yoldasınız. Sıradaki talimata geliyoruz. Game Over paneli oluşturduk. Evet, şimdi şimdi Game Manager oluşturuyoruz tekrardan. Bir adet. Önce şu Game Over paneli kapatalım. Bu kapalı duracak. Bu içeride kendisi çalıştırılacak. Bir adet Create Empty yazdık. Boş bir obje oluşturduk. Adına Game Manager yazdık. Boş bir şekilde duruyor. Nerede durduğunu, nasıl durduğunun hiçbir önemi yok. Geldik bu arkadaşın üstüne Game Manager scriptimizi ekledik. Bizden bazı şeyler istiyor, tabii ki isteyecek. Şimdi normalde diğer oyunlarda şöyle yapmıştık. Bu her manager için buraya farklı farklı oluşturmuştuk. Mesela U I Manager'da ayrı oluşturmuştuk buraya. Bunu atamasını yapmıştık. Buna gerek yok. Bu çok olası olan bu farklı bir yöntem sadece. Biz de bu sefer şöyle yapacağız. Game Manager'ın içinde toplayacağız bütün manager'ları. Geldik U I Manager'ı da buraya attık. Burada Question Manager, Question Generator var. Bunu da buraya atadık. Hepsini burada birleştirmiş olduk. Tek tek buraya bir sürü obje eklemekten kaçtık. Şimdi bizden sırayla gideceğiz. Birden ne istiyor? U I Manager istiyor. Şu kodu buraya gönderdik. Bir tane de Question Generator, yani şunu istiyor. Hop, gönderdik yukarı. Alttakine geldik. U I Manager Score Text istiyor bizden. Nerede? Şuradan sürükledik, getirdik. Bir tane de Game Over Panel istiyor. Neredeydi Game Over Panel? Buradan getirdik. Bitti. Alttakine geldik. Bizden ne istiyor? Question Generator. Bir adet text objesini istiyor. Text objesi hangisiydi mesela? Burada yazıyor. Question Text. Bu arkadaşı sürükledik. Buraya bıraktık. Bizden bir liste var burada. Ne istiyor? Cevap butonlarını istiyor. üç tane oluşturduk ya burada. Answer Buttons Groups'un içinde üç adet butonumuz var. Bunları istiyor bizden. Geldik buraya, artıya bastık. Birinciyi getirdik. Ha, getiremiyoruz çünkü bu o butonların içine atama yapmamız gereken kodu yerleştirmedik. O kod da şu. Answer button. Bu arkadaş bizden ne istiyor? Kendi içerisindeki text objesini istiyor. Bunun atamasını da yaptık bu şekilde. Aynısını diğerlerine yapıyoruz. Answer ikiyi seçtim. Bu arkadaşa bu buton answer button scriptini yerleştirdim. Text objesini de buraya sürükle bırak yaptım. Aynısını answer button üç için yapıyoruz. Sürükledik. Boşlukları doldurduk. Kapattık. Şimdi tekrar Game Manager'a geldik. Buradan bir buton oluşturmuştuk zaten listede ama dolduramamıştık. Şimdi deniyoruz tekrar, sürükle bırak yaptık ve geldi. Bir tane daha oluşturduk. Oraya da ikinciyi sürükledik. Bir tane daha oluşturacağız. Buraya da üçüncüyü.
Evet, şu ana kadar unuttuğumuz bir şey yoksa eğer bakalım ChatGPT'nin talimatlarına. Evet, şu an bu oyun çalışıyor olmalı. Deneyelim. Skor sıfır, dokuz artı sekiz, on yedi yazdık. Rastgele yeni cevap geldi. Skorumuz bir arttı. sekiz artı yedi, on beş. Doğru cevap iki olduk. Yeni rastgele soru geldi. Tamam. Her şey çalışıyor. Hemen bir de bir yanlış cevap girelim. Mesela on yedi diyelim. Oyun bitti, yeniden başlayın dedi. Şimdi mesela yeniden başlaya basarsak ne olacak? Hiçbir şey. Çünkü on atamasını yapmadık. Hemen atamasını yapıyoruz. Oyunu açalım. Geldik. Butonu seçtik. Buraya on click kısmından Game Manager'ı buraya sürükledik. Fonksiyon seçeceğiz. Hangi fonksiyon seçeceğiz? Game Manager kodunun içinden Restart the Game fonksiyonunu tıkladık. Bu şekilde yazıyor bakın burada. Game Manager Restart Game fonksiyonu. Buna on click fonksiyonunu kısmını bunu eklemiş olduk. Çalışacak artık. Deneyeceğiz bir daha. Kapatalım şu yukarıdan sağ üstten. O arka planda kapalı duracak. Başlattık oyunumuzu. Skor sıfır. Soru cevap geldi. dokuz artı beş. on dört dedik. Skor bir oldu. Yeni soru geldi. on yaptık. Arttı. Tamam. Bunlar çalışıyor. Bu oyun sonsuza kadar çalışıyor bu arada. Arkada yapay zeka ufak bir kontrol yazdı. O sürekli yeni sorular üretiyor. Her seferinde yeni yeni sorular geliyor. Tekrar düşebiliyor tabii ki. dört artı bire üç diyelim. Yanlış gelsin. Oyun bitti. Yeniden başla. Yeniden başla tıkladığımız zaman da oyun tekrar başlıyor. Yeni bir soru geliyor ve skor tekrardan saymaya devam ediyor. Yine çok basit bir sistem tabii ki bu. Bu sistemler şu an size sadece bir fikir verebilmek, bir başlangıç yapabilmeniz için topladığım, oluşturduğum bir liste. Eğer öğrenmek istediğiniz, dikkatinizi çeken veya nasıl yapıldığını bilmek istediğiniz yeni oyunlar, farklı oyunlar, yeni mekanikler varsa yorumlarda bana lütfen yazın. Sizin için hemen yeni bir video hazırlarız. Bu şekilde arkadaşlar bu projemizin de sonuna geldik. Kalın sağlıcakla.